İYİ Parti sözcüsü Kürşad Zorlu, Kırşehir'de katıldığı programda gazetecilerin sorularını yanıtladı. Zorlu'ya İYİ Parti lideri Meral Akşener'in bu seçimde oy verilmezse siyaseti bırakacağım söylemi hatırlatıldı. Zorlu, genel başkanımızın vatandaşlarımıza, milletimize bir çağrısıdır. Onlarla birlikte yol yürüme isteğimizin onlar tarafından desteklenmesi çağrısıdır dedi.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Akşener'in bu seçimde oy verilmezse siyaseti bırakacağı söylemi hatırlatıldı. İYİ Parti sözcüsü Kürşad Zorlu o sözleri millete çağrı olarak niteledi.
Genel Başkanımızın bu noktadaki aslında ifadesi vatandaşlarımıza, milletimize bir çağrıdır. Bizim bu mücadele ruhumuzu, kararlılığımızı ve onlarla birlikte yol yürüme isteğimizin onlar tarafından desteklenmesi.
İYİ Parti sözcüsü Kürşad Zorlu yerel seçim çalışmaları kapsamında Kırşehir'deydi. Kırşehir Belediye Başkan Adayı Ufuk Cengiz de kent merkezindeki pazar yerindeki esnaflarla bir araya geldi. Gazetecilerin sorularını yanıtladı.
Derslerine çalışıyor musun? Eyvallah. Allah razı olsun.
Zorlu, iktidar alternatifi olarak milletimizin karşısındayız dedi. Seçim çalışmalarının tüm hızıyla devam ettiğini belirtti.
İYİ Parti olarak Türkiye'nin üçüncü yolu, iktidar alternatifi olarak milletimizin karşısındayız. Çiftçimizin, emeklimizin, işçimizin, her türlü kesimin sorunlarını çözebilecek iradeye sahibiz.
Zorlu'ya Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı seçiminde kendisine adaylık için yapılan çağrının samimi olmadığı yönündeki açıklamaları da soruldu. Yavaş'ın iddiasının gerçek olmadığı 2022 yılında teklif edildiğini söyledi.
2022 yılında Sayın Yavaş'ın partimize olan bir ziyareti sırasında heyetler arası görüşmede Sayın Genel Başkanımız bu teklif ve çağrısını bilgilendirmeyi o görüşmede de Sayın Yavaş'a iletmiştir.
İsrail'in Gazze'de aylardır sürdürdüğü katliama tepkiler büyüyor. Dünyanın dört bir yanında her hafta sonu Gazze için sokağa dökülen göstericiler bu hafta sonu da meydanlardaydı. Soykırımı durdurun sloganları ve sembolik kefenlerle saatlerce yürüdüler.
One solution! One solution! Anti-occupation! Özgür Gazze dövizleri, kefene sarılı sembolik bebek figürleri. Avrupa'da sesler Gazze için yükselmeye devam ediyor. Hayatını kaybeden binlerce Filistinli için sokaktalar. Burası Avusturya'nın başkenti Viyana.
Gazze'de emsalsiz bir insani felaket söz konusu. Çocuklar açlıktan yaşamlarını yitiriyor. İnsanların kafalarını sokacak bir çatıları yok. Yaralılara kimse yardımcı olamıyor. Daha büyük felaket ise dünya bu olanları seyrediyor.
İsrail'in katliamını emsalsiz bir insani felaket olarak tanımlayan göstericiler, Maria Hilfer Caddesi'nden başlattıkları sessiz yürüyüşü Kahramanlar Meydanı'na kadar sürdürdü.
Ayrım yapılmaksızın sivillerin öldürülmesi savaş suçudur. Batı'nın bu olanlara karşı hiçbir şey yapmaması korkunç.
Almanya'nın başkenti Berlin'de de caddeler doldu taştı.
Filistin bayrağına sarılı sembolik cesetler omuzlarda taşındı. İsrail tankına karşı direnen Filistinliler maketlerle Berlin caddelerinde yürütüldü.
Bu bir felaket. Enkaz altında binlerce kişi bulunuyor. Bu bir soykırım. Evet, bunu açıkça söylemek lazım.
Sırbistan'ın Novi Pazar şehrinde de etkileyici gösteriler düzenlendi. Protestoya katılan yüzlerce kişi kanı simgeleyen kırmızı boyalı dövizlerle bir araya gelerek Özgür Gazze yazısını oluşturdu. İtalya'da ise sivil toplum kuruluşlarının girişimiyle toplanan binlerce kişi başkent Roma'da barış için yürüdü.
Göstericiler ellerinde taşıdıkları Filistin bayrakları, soykırım dursun yazılı dövizlerle özellikle Gazze için ateşkes çağrısında bulundu.
Fransa'nın başkenti Paris'te ise göstericiler ünlü Cumhuriyet Meydanı'nda bir araya geldi. Gazze'de derhal ateşkes sağlanması için ses yükselttiler.
Gazze'deki soykırımı durdurmaya çabalamak için gösteriye katıldım.
Protestoya ülkenin muhalif liderlerinden Mélenchon da katıldı. Hedefinde İsrail Başbakanı vardı. Netanyahu'ya katil sözleriyle seslenen muhalif lider Gazze'deki soykırımı durdurun çağrısı yaptı.